Evet. Evet, sonunda oturacak bir yer bulduk. Ya bu neden beni netlemiyor? Ha, beni netler misin? Benim seninle bir problem yaşamamam lazım kamera lütfen. Neyse, oturacak bir yer buldum. Ah, dişim ağrıyor. Bakın yüzüme bakın. Şiş. Her yer dolaştık Bomonti'de. Bugün herkes dün parti falan mı verdi arkadaşlar? Yer yok. Bir saniye Mavicim, ne oldu aşkım? Bir şey mi oldu? İlgi. Neyse yani yer bulamadık. En sonunda bildiğimiz yere oturduk geldik. Moka oturduk. Şimdi birkaç bir şey yiyeceğiz. Eve geçeceğiz. Çünkü mesai başlayacak 45 dakikaya. Aşkım. <laughs> Oyo. Çıkartalım oradan bence. Durmak istiyorum. Bakayım. Sen de iç. Al bakalım. Aynen sade. Başka... Aşkım çok tatlısın ya. El salla kameraya. Bak orada abiler ablalar var, seni izliyorlar. Aa, kedi gidiyor. Kedi nereye gidiyorsun kedi? Bize mi geliyor yoksa? Bizden mama mı isteyecek yoksa kedi? Aa. <laughs> Araba da gitti. Bak kahverengi araba bak. Seviyor musun sen mor rengi? Evet, Mavi'nin sevdiği rengi anlamışsınızdır. Mor. Hangi renk kızım? Ters tarafımdan kalktım ben bugün. Azıcık sinirli birisiyim. Azıcık sinirliyim ben bugün. Biraz sinirliyim. Yani umarım işlerim ters gitmez. Ağrım var, uykusuzum. Dünden beri ağrıyor. Çok iş var. İş konusunu konuşmayacağım. Konuşmak istemiyorum. Ama çok işi var.
Tek tek atıyorsun ağzına. Bak ağzın kocaman oldu.
Oh.
Bakabilir miyim?
Çok iyi. Çık oğlum.
Selam. Anlatamadım. Eve geldik ama ben hiçbir şey de anlatamadım. <laughs> Yorucu bir sabahtı. Yorucu bir iki gündü. Hatta 3 gündü. Mavi, ben çizim yapmaya başladım yani. Sonrasında Mavi hastalandı. 18. ay aşıları vardı. Aşıları normalde <coughs> hiç ateş yapmazdı ama bu sefer bayağı ateş yaptı. Bir de alttaki dişleri çıkıyor. Sanırım onlar da etkiledi. Diş aslında bilinenin aksine ateş yapmaz çocukta ama bir huzursuzluk yaratıyor. Hepsi üst üste binince gerçekten bizi zorladı. <laughs> Azıcık zorlandık. Azıcık yorulduk. Çünkü Emre de ajans partisinde zehirlendi. Tek başımaydım bir süre. Annem vardı da yine de bir kişinin eksilmesi ciddi sıkıntı. Hele çocuk hastayken bayağı yoruluyorsunuz. Öyle işte, o yüzden biraz yorgundum. Kaç gün sonra ilk defa böyle makyaj yaptım. Duş aldım. Kendime geldim. Bugün cuma bu arada. Bayram tatiline giriyoruz sonunda. Babalar günü geçti ve ben o çizimi de yapamadım. Ama bugün yaparım. Emre duymasın. Bugün yaparım o çizimi. Veririz onu. <laughs> İnşallah. Sabah parka gittik ve yavrum 2 günün acısını çıkardı resmen yani. O 2 gün ne parka gidebildi ne bir yere gidebildi. Hiçbir şey yapamadı ya. Onun acısını sabah 7'de çıkarmaya başladık. Harika bir şekilde gezdik. Starbucks kahvaltısı yaptık kızımla. Baş başa parkımıza gittik, gezdik. Ağaçlara baktık, yaprak topladık, geldik. Yani yorgunluğum hissediliyordur <laughs> İnşallah. Çünkü yoruldum. Gerçekten yoruldum. Öğle arasına girdik gerçi. Aynen saat 12:37. Küçük bir işim var. Benim için önemli bir iş. Söylemeyeceğim şimdi ne olduğunu. Kendime sakladığım bir şey. <laughs> Sanki bu şey çok önemli gibi ama benim için önemli bir şey. Ay, onun için bir pratik yapmam lazım. Sonrasında ise yine güne devam ederiz. Beraber devam edelim güne ya. Aynen, bu kadar banyo yapmışım, makyaj yapmışım. Tabii ki güne devam edelim beraber. <laughs> Başka yere geldim, evin başka yeri. Yani öyle işte. Şimdi bir ona bir pratik yapayım azıcık, kendime göreyim. Hadi bana şans dileyin. Her şey güzel gitsin. Her şey istediğim gibi olsun. Yüzüm parlıyor çünkü terliyorum sürekli. Neyse. Bye bye.
Hey, how's it going?
Hello. <laughs> Ham yaptı kızım. Bir tane daha ham yapsana Mavi.
Bitti mi? Aa! <laughs> Kalmamış mı içinde? Tüh ya. Yok ki. Arkadaşlar şimdi çizime başlıyorum. <laughs> İnanmayacaksınız ama cidden başlıyorum. <laughs> Evet, Mavi'nin odasında çiziyorum. Mavi'nin masasındayım. Ben de havalı bir çalışma odam, çalışma masam olsun isterdim ama yok. <laughs> Mavi de bizim odada uyuduğu için çalışma masam orada, orada da çalışamıyorum. Ya bu arada istemezdim ya. Yani çalışmak için öyle bir şeyim yok. Yanıp tutuşan bir o stüdyom olsaydı falan diyen bir insan değilim. Olmaması daha iyi. Neyse. <laughs> Bu da şey, ağladım. Durun ben bunu koyacak bir şey ayarlayayım.